Vallahi helal size ha. Tam konuştuğumuz vakitte geldiniz ha.
Ne demek abi? Sıcak sıcak getirdik.
Kapatmadan versene bir tane. Kapatma, içinden bir tane ayıklayalım ya. Ah. Hmm. Bu çok güzel be. Tamam kapat.
Başka bir isteğin var mı abi?
Sağ olunuz çocuklar. Elinize sağlık, eyvallah.
Afiyet olsun abi.
Hadi kolay gele.
Abi kalanı ne yapalım?
Kalanı bütün mahalleye dağıtın. Şöyle güzel bir ziyafet çeksinler.
Tamamdır abi.
Hadi kolay gele.
Sağ olasın.
Medet!
Ne var?
Aç oğlum kapıyı, ben geldim.
Açmayacağım, git.
Lan oğlum bak, elim boş da gelmedim. Bir şey değil, bir teşekkür edip gideceğim.
Ne teşekkürü?
Disiplinli bir şekilde kirveliğini yaptın. Efendime söyleyeyim yetmezmiş gibi bir de çocuğun oyuncaklarını getirmişsin. Söz vermiştin. Söz verdin mi tutarsın sen. Oğlan da çok sevindi, teşekkür ediyor. De hadi aç şu kapıyı.
Yeğenim için yaptım ben onu.
Medet. O çocuk nereden senin yeğenin oluyor acaba? Ben söyleyeyim mi sana nereden yeğenin oluyor? Çünkü biz seninle kardeşiz de ondan. Lan oğlum bak, dün gece de sesimizi yükselttik birbirimize gereksiz yere. Gel uzatmayalım şu işi ya. Ha? Oğlum Medet, birbirimizi özledik işte lan. Söyle. Tamam, önce ben söyleyeyim. Medet, ben seni çok özledim oğlum. Hadi sen de söyle.
Ben seni özlemedim. Ne özleyeceğim seni? Git. İstemiyorum ben seni. Git.
Ne halin varsa gör! Ne halin varsa gör! Bir daha da ben senin ayağına gelirsem ne olayım? Ne halin varsa gör! Kas kafalı! Kas kafalı!
Allah'ım Murat. Al kardeş al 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 al. Al bunu da götür koy. Birini yemiş.
Benim acı öyküme karanlık çöker yine.
Günaydın Salih abi.
Günaydın Cennet.
Amca çıkmadan bana uğrasın dediydi.
Tamam, uğrarım. Dahoy, dahoy, dahoy. Hayırdır İdris Efendi? Bir sıkıntı mı var?
Sıkıntı yok.
Hmm, sıkıntı yoksa... Lan oğlum. Kaç defa diyeceğim sana. Şu benim tesbihlerimi çalıp çalıp durma.
Yok benim o.
Nerede senin? Zibidi.
Vallahi billahi benim.
Lan oğlum. Nereden buldun sen bunu?
Yamaç amcam verdi. Düğün hediyesi. Dedeminmiş ama İdris dedemin.
Dedenin tabii ya. Ah ulan babamın oğlu.
Ya ver benim o.
Tabii senin oğlum, senin, senin. Gel bakayım buraya. Şş, yalnız bak bakayım bana. O tesbih çok kıymetlidir. Ona çok iyi sahip çıkacaksın. Söz. Hayırlı sabahlar. Beni çarpmışsın.
Hayırlı sabahlar. Geç şöyle. Geç.
Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Senin yamaç durmuyor. Farkındasın değil mi?
Ne yapmış yine?
Daha ne yapsın? Geceki baskının başında o varmış.
Yok. Yapmaz öyle şey.
Ne yapmış? Arkasına da bir sürü it kopuk takmış.
Ya, dün gece yeğeninin sünneti yapmaz öyle şey. Bir yanlışlık vardır.
Yok. Yanlışlık manlışlık yok. Bak, o bizim ekmeğimize taş koyarsa bu değirmenin suyu kesilir. O su kesilirse sıkıntı çıkar. Sıkıntı çıkarsa silahlar patlar. Silahlar patlarsa çukurun insanı zarar görür. Ben sana bir söz verdim. Kimsenin canına zeval gelmeyecek dedim. Ama böyle giderse ben sözümde duramam.
Bugüne kadar nasıl koruduysak bundan sonra da öyle koruyacağız. Yamaç'ın kafası karışmıştır. Ben onunla konuşurum. Beni dinler. Selametle.
Sen bu söylediğine kendin inanıyor musun?
İnanıyorum da konuşuyorum. Yamaç en az benim kadar çukuru korumayı ister. Hatta o benden daha çok ister. Hatasının farkına varacak. Ben konuşacağım. Ben de.
İçeride mi?
İçeride abi, aile kabristanında.
Ben de onu diyorum, aile kabristanı.
Seninle bir konuşalım mı babam?
Fatiha o kadar sürmüyor da neyse.
Belki Yasin okuyorum.
O olur. Vallahi kabul etsin.
Ne var, ne istiyorsun benden?
Yamaç. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Ne yapmışsınız lan geçen gece?
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Ben buraya babamla konuşmaya geldim.
Hasbinallah.
Babam, hatırladın mı bu arkadaşı? Sen geliyor musun buraya ziyarete?
Has... Lan oğlum kabristanda küfür ettirme bana.
Haddini bil. Her hafta hiç aksatmadan geliyorum ben. Hem anneme hem babama.
Tamam, bilirim. Anlatıyor musun peki ne yaptığını? Babam, bu arkadaşın yaptıklarından haberin var mı?
Var. Her şeyden. Her hafta rapor veriyorum. Anlatıyorum her şeyi. Benim ona bir sözüm var. Eceli gelmeyen hiç kimse senin yanına yatmayacak diye. Ben sözümü tutuyorum. Asıl senin bu arkadaşın yaptıklarından haberin var mı?
Ne yapıyormuşum ben?
Senin bir hayalin vardı. Uğrunda kimsenin kendini feda etmeyeceği bir çukur.
O benim hayalimdi bir kere. Babamın öyle bir hayali yoktu. O her zaman ne gerekiyorsa yapılacak derdi. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Haklısın. O yüzden babam iyileşmesine rağmen gitmedin çukurdan.
Çünkü bu senin hayalindi. Gerçekleşti işte. Benden ne istiyorsun?
Bağırma mezarlıkta.
Benim seninle bir derdim yok. Ben seni çözeceğim. Benim derdim senin o amcanla.
Öyle ya da böyle kuruldu bir düzen. Eğer karşıysan bana karşısın demektir. Rahat duracaksın.
Durmazsam ne olur?
Sonuçlarına katlanırsın.
Vartolu.
Efendim rock'n'rollcu.
Şelaleye düşmüştür zeytinin dalı. Celaleyim, celalisin celali. Celaliyim Vartolu. Hadi bakalım. Hodri meydan. Beni nerede bulacağını biliyorsun. Vartolu.
Efendim rock'n'rollcu.
Şelaleye düşmüştür zeytinin dalı. Celaleyim, celalisin celali. Celaliyim Vartolu. Hadi bakalım. Hodri meydan. Beni nerede bulacağını biliyorsun.
Şiirli racon kesiyor bana gel. Pardon baba ya. Öyle senin karşında. Vartolu diyor bana. Babamın oğlundan geldiğimiz noktaya bak.
Özledin sen Vartolu'yu, özledin. Ben göstereceğim sana Vartolu'yu.
Aha ya. Hepiniz bir oldunuz. Bir biziz düşman. Ben sanki hiçbir şey görmüyorum, anlamıyorum. Medeti ayrı, saadeti ayrı. Bir sen eksiktin babamın oğlu. Sen de geldin, hoş geldin.
Çok teşekkürler radyoya. Çok yardımcı oldun. Başlayacağım şimdi düğününe de halayına da. Allah'ım daha başıma ne gelecek acaba ya? Teşekkürler cevap verdiğin için. Bu da benim yolumu gözlüyor herhalde. Ne oldu yine? Ne var?
Leyla Tekin benim adım. Annem emekli ilkokul öğretmeni, elli dokuz yaşında. Babam ben beş yaşındayken bizi terk edip gitti. Yüzünü bile hatırlamıyorum çünkü annem fotoğraflarını bile kesti. Yani senin anlayacağın bizi annem büyüttü. Bizi derken bir erkek kardeşim var, bir de ablam. Ablam Seferihisar'da yaşıyor. Hemşire, evli. Erkek kardeşim bu sene üniversiteyi kazandı, matematik okuyor. Ha bir de ablamın kocası var çok merak edersen. O da ziraatçı, zeytinyağı fabrikasında çalışıyor.
Ya ne anlatıyorsun sen ya?
Sen demedin mi düğünde ben sana ananı babanı bütün sülaleni sorsam ne yaparsın diye? Al gördün işte ne yaptığımı. Böyle tek tek anlatırım. Benim saklayacak bir şeyim yok.
<laughs> Allah Allah çattık ya.
Barıştık mı?
Ya küsmedik ki canım, ne barışması?
Tamam o zaman hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz mi?
Yok, hikaye hikaye yok. Anlattım bitti.
Yo, benim daha soracak bir sürü şeyim var.
Yo, benim anlatacak hiçbir şeyim yok.
Ya bir saat ya. Bak sana bütün sülalemi anlattım. Bir saat o kadar. Hı?
Of, tamam bir saat ama şimdi değil, tamam mı? İşim var benim.
Ne zaman?
Ben müsait olduğum zaman sana haber ederim.
Beklerim ben.
Bekleme, ben sana haber veririm.
Söz ama değil mi?
Hay. Söz.
Yalan söylüyorsun.
Hayda.
Bayağı yalan söylüyorsun. Nasıl haber vereceksin bana? Numaran var mı sende?
Şimdi yalan demeyelim de. Tam söyle numaranı.
Sen ver telefonunu.
İyi yaz o zaman. Sıfır.
Telefonunu ver, telefonunu.
Oho.
Şifre?
kırk dokuz kırk dokuz.
Hı. Şimdi oldu. Böylelikle bir yerlerinden numara sallamamış oldun.
Kaçış yok diyorsun yani.
Ne münasebet, sen söz verdin bir kere. Ben sana inanıyorum, tutarsın sözünü.
İyi, eyvallah.
Eyvallah.
<laughs> Allah. Allah'ım deli midir nedir ya? Yok. Ablası varmış da enişte fabrikadaymış da Allah Allah.
Al. Hilal meselesinden gelişme var mı?
İçerideki adamımızdan haber bekliyoruz. Henüz bir gelişme yok.
Gözünüz kulağınız orada olsun. Bu sefer de bir sıkıntı çıkmasın.
Merak etmeyesin. Bu defa bir terslik çıkmayacak.
Amca. Yangın.
Yangın mı?
Hadi hadi evime gidiyoruz, evime gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz Aliço'm.
Ama çabuk çabuk.
Aliço, ondan önce bir şey söylemek istiyorum sana. Ben birazcık evini dağıtmış olabilirim.
Nasıl?
Yani e, ortalık biraz karışık olabilir. Eski haline getirmek biraz zaman alabilir. E, öyle görünce üzülme diye söylüyorum.
Tamam tamam üzülmem. Zaten bozmuşlardı onlar, dağıtmışlardı. Pis pis. Ben hepsini toparlarım, eski haline getiririm.
Beraber getiririz.
Hı. Beraber, beraber. Hadi çabuk çabuk evime evime. Yamaç.
Sen bekle burada Aliço.
Canım! Bana bir yarım ekmek daha atsana. Aa!
Neden yaptın lan bunu?
Seviyorum balık ekmek. Biraz da Ali Çoğagıcığım. Yamaç. Sen buraya Ali Çoğ'un evini geri istiyorsun değil mi? Haklısın. Basit iş. Benim seninle bir derdim yok. Benim derdim senin yöntemlerinle. Mahalleye gireceksin, yakacaksın, yıkacaksın, yok edeceksin, savaş çıkaracaksın. Yeter artık, yeter, yeter. Anladın?
Kısasa kısas mı?
Kısasa kısa söyle olmaz. Ben senin yıkıp yaktıklarını toparlamaya çalışıyorum. Savaş çıkmasın diye. Kısasa kısas olsa benim de senin mekanını yakmam gerekir. Gerçi senin mekanın yok. Ben hani zorla bizim mahalledeki otoparkı almıştım, hatırlıyor musun?
Hadi onu verdim gitti sana. Al sandalyeni, otur iç çayını. Otopark işinde iyi para var ha.
Benim ne zaman parayla işim oldu?
Hiçbir zaman. Sen insan biriktirirsin.
Babam gibi.
Babam gibi. Ama babam o biriktirdiği insanları koruyup kollardı. Açlar mı? Açıktalar mı? Bir ihtiyaçları var mı diye bakardı. E onun sandalyesine siz oturdunuz. Ne yaptınız Yamaç? Cumali kahvede seni mermi yağmuruna tuttu. Ölmüyorsun ya sen. Çok şükür. Peki Selim nerede? Ha? Ya hepsini geçtim, geçtim, geçtim. O sandalyeye sen oturdun Yamaç. Ne yaptın? Ben sana söyleyeyim ne yaptın? Yaktın, yıktın, altınlar çaldın. Sözüm ona İstanbul'u almaya kalktın. Yalan mı?
Doğrusu. Peki sen ne yaptın? Şşş. Söyleme. Çünkü inanırım. Korudun. Evet. Ama amcan sadece insanları satın alıyor. Farkında mısın? Tamam şimdi iyi, hoş, güzel. Değirmeni çalışıyor. Ama ben o değirmenin suyunu keseceğim. Biliyorsun beni. O zaman çukuru elinde tutabiliyor mu? Tutabiliyor musunuz? Onu göreceğiz. Vartolu Sadettin.
Kes kes. Millet aç kalsın. Koçovalıların avcunun içine baksın. Rock'n'rollcu. Açlıkta birlik, yoklukta birlik.
Evini geri alacağım, sen üzülme. Senin evini sana geri verecekler. Öyle ya da böyle geri verecekler Alişan.
Dur. Yamaç, sen burada beni bekle tamam mı? Burada bekle. Ben geleceğim.
Nereye?
Geleceğim. Sen burada bekle beni. Ayrılma bir yere tamam mı?
Ben de geleyim.
Olmaz. Ben tek başıma gideceğim geleceğim.
Tamam, burada bekliyorum o zaman.
Aferin aferin. Hiçbir yere gitme, burada bekle.
Başka bir yol bulacağım. Başka bir yöntem bulacağım. O kadar da değil oğlum. O kadar da değil. Beyaz bana bir kahve demesene.
Derhal abi.
Vartolu Bey, Vartolu Bey.
Ne oldu Aliço? Yamaç abini getirmedin mi?
O benim abim değil. Ben onun abisiyim.
Tamam kızım ha, sen onun abisisin. Ne oldu yine, ne var?
Bak oğlum. Buranın adı Çukur. Biz burada bir aileyiz. Biz burada kocaman bir aile gibi yaşarız. Bu mu aile? Bu mu aile? Bu mu aile? Bak oğlum. Burada hepimiz kardeşiz. Hepimiz canız. Günü gelir ben seni korurum. Günü gelir sen beni korursun Aliço. Ya beni bir daha döverlerse? Dövemezler oğlum. Ben varım. İdris amcam sana söz verdi. Öyle dersin hallolur. İdris amca bana söz verdi. İdris amca bana izin verdi. İdris amca Aliço'ya izin verdi. İdris amca Aliço'ya söz verdi. O bana söz verdi. O izin verdi.
Alacaksın evini bir Aliço. Biraz sabır.
Ya hadi siz de işinize. Hadi.
Yamaç.
Ha, ne yaptın Aliço?
Tamam, yok bir şey. Hadi eve gidelim. Abiyim ben, beni dinle.
Tamam Aliço abi, kızma. Aliço, bu ev profesörün de değil mi?
Profesörün. İstanbul Üniversitesi matematik profesörü Mustafa Sabri Arkın. seksen dört yaşında. seksen yedi yaşında artık.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor. Yaşıyordu. Üç yıl önce yaşıyordu. Biz buradan çıkıp seni aramaya giderken yaşıyordu.
Bayağı terk edilmişe benziyor.
Öğrenirim ben onu. Öğrenirim sonra. Hadi, hadi eve.
Hadi.